Ülke istila edildi. Her yerde yabancılar var. Hastaneye gidiyorsunuz, doktor yok. Hayat pahalı. Bugün ev kiralamaya kalksanız kiralayamıyorsunuz. Bir evimiz olsun başımızı sokacağımız deseniz ev satın almak artık hayalin ötesinde bir şey. Bir insanın ev satın alması hayal bile edebileceği bir şey değil. İyi ihtimalle bir arabamız olabilir. Türkiye ekonomik olarak ciddi bir darboğazın eşiğinde. Bu sadece ekonomik bir darboğaz değil. Sosyal bir patlamayla da karşı karşıyayız. Farkındaysanız sokakta her an kavga etmeye müsait, psikolojisi gergin, hiçbir şeyi kaldıramayan, hiçbir şeyi alttan alamayan bir hale geldi. Bunlar siyasetin, iktidarın, muhalefetin siyaset yapma biçiminin, ekonomik yönetimimizin sonucu olarak yaşadığımız durumlar. Bu bunalımların tamamı bu. Boşanmalar, ödenmeyen çek senetler, ticaretin dönmemesi, insanların sürekli kavga etmesi. Nereden kaynaklanıyor bunların tamamı? Ekonomik tablodan. Ve bu Türkiye'deki ekonomik tablo zannetmeyin ki imkansızlıklar sebebiyle böyle bir tablo. Bu planlı bir fakirleştirmedir. Bu planlı bir soygundur. Bakın Türkiye'deki enflasyon hükümetin, iktidarın durduramayacağı bir şey değildir. Bunu bilinçli yapıyorlar. Türkiye'de dövizin artışı hükümetin, iktidarın durduramayacağı bir şey değildir. Bunu bilinçli yapıyorlar. O satamadığınız buğdayın fiyatı hükümetin artıramayacağı bir fiyat değildir. Bilerek düşük tutuyorlar. Siz tarım yapmayın istiyorlar. Siz sanayi yapmayın istiyorlar. Siz üretmeyin istiyorlar. Siz ucuz işçiler olun istiyorlar. Şu anda bütün dünya gözlerini bu coğrafyaya dikmiş. Bütün dünya ayda 300 dolara, 400 dolara çalıştıracak eleman arıyor. Nerede bu elemanlar? Bir zamanlar Çin'deydi. Şimdi ne oldu? Herkes gözünü bu topraklara dikti. Ayda 300 dolara çalışacak milyonlarca insan. Avrupa'nın, Uzak Doğu'nun, Amerika'nın hayalindeki durum bu ve bizi yönetenler buna hizmet ediyorlar. Bunların hiçbiri ülkenin imkansızlıklarından dolayı cereyan eden durumlar değil. Bunların tamamı planlı fakirleştirmedir. Sebebi sizi dünyanın işçisi yapmaktır. Ve bu oyun zannetmeyin ki 20 yılın oyunudur. Bu oyun yüzyıllardır süren bir oyundur. Bu oyun Dünya Savaşı çıkarmıştır. Bakın tarihi açın okuyun. Neden çıkmıştır Dünya Savaşı?
Bir baktığınız zaman ne görürsünüz? Sömürgecilik, ucuz işçilik. İnsanları sömürmek için yarışa giren ülkeler savaşmaya başlamıştır. Şimdi Türkiye bir Atatürk çıkardı içinden ve bu emperyalistlere, bu sömürgecilere dur dedi. Bundan 100 yıl önce. Bugün aynı millet Atatürk'ün izinden gittiğini iddia eden siyasetçilerle birlikte öyle bir duruma düştü ki Atatürk'ün bayrak açtığı emperyalistlere, sömürgecilere milletini teslim ediyorlar. Böyle vahim bir durumdayız. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, bu gidişatın sonu 20 bilemedin 30 yıl sonra, yani çocuklarınızın genç zamanlarında, çocuklarınızın bedel ödeyeceği zamanda bu topraklarda yaşama imkanımızı kaybetmemizle sonuçlanacak. Göreceksiniz. Bu işin sonu buraya gider. Kafanızı sokacak ev, karnınızı doyuracak gıda, üstünüzü giyecek kıyafet bulamazsınız. Bu işin şakası yok. Bir bela ile, bir tehlike ile karşı karşıyayız. Ve bu Türkiye'deki ekonomik tehlikenin ötesinde, sığınmacı tehlikesinin ötesinde, sosyal patlamanın ötesinde, tamamının ötesinde bir tehlike. Türkiye 20-30 yıl içerisinde parçalanır. Etnik kimlik üzerinden yapılan bölücülükler sonuç aldırmaya çalışıyorlar. Bakın bunlar şaka değil. Bunlar yaşanmaz zannetmeyin. Yanı başınızda Suriye'ye bakın. Yanı başınızda Irak'a bakın. Karşınızda Libya'ya bakın. 20 sene önce bu insanlara gidip bu halleri yaşayacaksınız deseydiniz size gülerlerdi. Hadi oradan derlerdi. Ve bugün yaşıyorlar. Hiç zannetmeyin ki 20 yıl sonra bunları biz yaşamayız. Ve bütün bu Orta Doğu'da yaşanan kargaşaların temelinde bütün stratejistler bunu zaten açık açık yazıp çizmiştir. Biz okumadığımız için faydalanamadık. Hepsi diyor ki bunun temelinde artık işin sonu Türkiye'ye varacak. Hedef burası. Dolayısıyla eğer biz canımızla, nesillerimizle, evlatlarımızla bir bedel ödemek istemiyorsak bugünden önlemimizi alacağız. Nasıl alacağız? Kapı kapı gezeceğiz, partimizi anlatacağız, fikirlerimizi anlatacağız ve herkesi bu çatı altına davet edeceğiz. Bunu siyasetçilik oynamak için, particilik oynamak için, oyumuzu artırmak için yapmayacağız. Vatanımız için yapacağız. Bu ülkenin kurtuluşu, bu ülkenin milletinin birliği ve beraberliğinde yatar. Bu ülkenin milletinin kardeşliğinde yatar. Bakın siyasetin oyunlarına gelmeyin. Çok defa söyledim, burada tekrar edeyim. Siyaset şunun üzerine dizayn edilmiştir bu ülkede. Böl, parçala, yönet.
Türkiye'deki bütün siyaset, sağcı siyasette, solcu siyasette, muhafazakarı da, milliyetçi siyaseti de bunun üzerine dizayn edilmiştir. Toplumu böl, toplumu parçalarına ayır, o küçük parçaları kendine adeta bir tarla edin ve burayı yönet, istediğin gibi sür. Türkiye'deki siyaset bunun üzerine dizayn edilmiştir. Biz ne diyoruz Bağımsız Türkiye Partisi olarak? Birleşeceğiz, bir olacağız, kardeş olacağız. Hiç kimseyle kavga etmeyeceğiz. Nerede buluşacağız? Peki bu ülkede nerede buluşacağız? Bu ülkede Atatürk'ün gölgesinin altında buluşacağız ve Türkiye